Acilen boşaltılır. Aksi takdirde cezai
Saat on.
Önemli oluyoruz. Teşekkür ederiz.
Giresun Seyahat, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on. Pamukkale Turizm, Afyon, Fethiye, Ortaca, Köyceğiz, Dalaman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Dikili. Saat on. üç Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, Afyon, Denizli, Aydın, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on. Kahramanmaraş Turizm, Kırşehir, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler.